Herkese selamlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için acil matematik yayınlarından çok güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusu seçtim. Soru sadece ikinci dereceden denklemler sorusu değil, aynı zamanda bir faktöriyel sorusu. Yani iki farklı konuyu içeriyor. Böyle birkaç tane farklı konuyu içeren sorular benim çok hoşuma gidiyor. Sizin de hoşunuza gittiğinizi düşünerek bu soruları sizinle paylaşmayı tercih ediyorum. Umarım faydalı oluyordur. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak ikinci dereceden denklemlerde kullanacağım kazanımları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Klasik oldu artık. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki ise kökler toplamını yani x bir artı x ikiyi eksi b bölü a, kökler çarpımını da x bir çarpı x ikiyi c bölü a şeklinde bulabiliyorum. Burada arkadaşlar pratiğimizi arttırması açısından bunu vereceğim. Tabii çok da bilmeniz şart değil. bir bölü x bir artı bir bölü x ikiyi biz pratikten nasıl bulabiliyoruz ondan bahsedeceğim. Burada aslında şunu yapabilirsiniz. Payda eşitleyip burada payda eşitlersem burayı x iki ile burayı x bir ile çarparsam pay kısmında x bir artı x iki yani kökler toplamı, payda kısmında da x bir çarpı x iki yani kökler çarpımı geleceğinden ben aslında bir bölü x bir artı bir bölü x ikiyi bulurken kökler toplamının kökler çarpımına oranını buluyorum. Kökler toplamını kökler çarpımına oranlarsam buradaki a'lar birbirini götüreceğinden arkadaşlar eksi b bölü c elde etmiş olurum. Yani bir bölü x bir artı bir bölü x ikiyi ben pratikten artık eksi b bölü c şeklinde çok rahat bir şekilde bulabilirim. Şimdi ikinci kazanımım ise faktöriyel ile alakalı arkadaşlar. Faktöriyel sorularını gören arkadaşlar direkt soruyu atlayabiliyorlar. Faktöriyele karşı bazı arkadaşlarınızın ön yargısı var. Ama konu o kadar zor değil. Birazcık üstüne giderseniz faktöriyeli çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Temel faktöriyel kazanımından bahsedeceğim. Şimdi n faktöriyel nedir? N faktöriyel birden n'e kadar olan sayıların çarpımına eşittir. bir çarpı iki çarpı üç çarpı nokta nokta n'dir arkadaşlar diyebiliriz. Şimdi burada vereceğim kısım, ben bu n faktöriyeli nasıl açabiliyorum? Bunu arkadaşlar küçük bir örnekle açıklamak istiyorum. on faktöriyel dediğim ifade on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı nokta nokta bire kadar sayıların çarpımıdır. Şimdi şöyle düşünelim. Ben burada onu kapatmış olsam şöyle birden dokuza kadar olan sayıların çarpımı da dokuz faktöriyel eşit değil midir? Evet. O zaman ben bu on faktöriyeli on çarpı dokuz faktöriyel şeklinde açabilirim. Hatta şöyle de yapabilirim. Buradaki dokuzu da şöyle kapatsam birden sekize kadar olan sayıların çarpımına sekiz faktöriyel diyebilir miyim? Evet. Buradan da arkadaşlar on faktöriyeli şöyle açabiliyorum. on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel. Yani soruda benden nereye kadar açmamı istiyorsa arkadaşlar ben bu faktöriyeli oraya kadar açabiliyorum. O zaman şöyle diyelim şimdi buna. N faktöriyeli ben n çarpı n eksi bir faktöriyel şeklinde n eksi bire kadar açabiliyorum. Ya da arkadaşlar n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel şeklinde n eksi ikiye kadar açabiliyorum. Bunu arkadaşlar bire kadar açabilirsiniz. Artık soruda hangisi işime yarayacaksa oraya kadar arkadaşlar bunu açabilirsiniz. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirim. A büyük eşittir iki olmak üzere a eksi bir faktöriyel çarpı x kare artı a eksi iki faktöriyel çarpı x eksi a faktöriyel eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x ikidir.
Buna göre bir bölü x bir artı bir bölü x iki toplamının eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. Normal şartlarda hemen bir payda eşitlerseniz soruyu oradan çözebilirsiniz arkadaşlar. Ama biz pratik olsun diye ne demiştik? bir bölü x bir artı bir bölü x iki eksi b bölü c'den bulabilirim. Yani eşittir dedim. Eksi a eksi iki faktöriyel bölü c arkadaşlar. Yani eksi a faktöriyel. Buradaki eksiler birbirini götürsün. Şimdi a, a eksi ikiden daha büyük bir sayı olduğu için a faktöriyeli a eksi ikiye kadar açabilirim. A eksi iki faktöriyeli direkt yazdım burada. A'yı açıyorum şimdi. A çarpı bir eksilttim, a eksi bir oldu. Bir daha eksilttim arkadaşlar. A eksi iki faktöriyel elde etmiş oldum. A eksi iki faktöriyeller birbirini götürdü. Pay kısmında bir kaldı. Payda kısmında ise a ile a eksi biri çarparsam a kare eksi a elde etmiş olurum. Arkadaşlar gerçekten güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.